HP tlm1 mouse bu. İnternette bunun adam akıllı bir incelemesi vesaire yoktu. Ürünün incelendiği yabancı videolar bile yoktu. Trendyol'dan bunu 438 liraya satın aldım. Bunu tercih etmemizdeki asıl sebep hem Bluetooth'la hem de wireless'le çalışabilmesi. Yani iki tane cihaza birden de bağlayacağım. Ben bunu şimdi denemelerini yapacağım. Bu sadece hızlı bir kutu açılışıydı. Şöyle kutunun üzerinde yazanlara bakalım. Bluetooth 3.0'dan 5.0'a kadar diyor. Tabi üstünde destekler. Blu-ray teknolojisi demiş. Bu optik mavi sensör herhalde ondan bahsediyor. Burada 3 yazmış. 3'ün ne olduğunu bilmiyorum. Altında Çince yazıyor. Yani bu HP'nin tlm1 faresi, bununla ilgili çok fazla internette bir şey yok. Şu farenin seri numarası, orijinallik bandrolü şurada. Şimdi farenin kendisini açalım hemen. Açalım bakalım. Asıl merak ettiğim şey birden fazla cihazda çalışabilecek mi? Yani hem tabletle hem bilgisayarla aynı anda çalışabilecek mi? Onlara bakacağız. Evet. Kutuda başka bir şey yok. Şöyle bir tane de pil çıktı. Çinlilerin pili gördüğünüz gibi bir tane kalem pil. Şurada kullanım kılavuzu vesaire var ama bunlar çok böyle global değil. Hepsi Çince, ne hikmetse. Çin faresi almışız. Şöyle baktığımız zaman fare bu. Kutu da açılmış gibi duruyor sanki. Farenin üzerinde parmak lekeleri var. Altında şöyle bir sticker var. Bu sticker'da şöyle bir şey yazıyor. Şuna da bakalım açmadan önce. İşte on off tuşu var. Açık kapalı tuşu. Ve diğer yazılar Çince olduğu için de maalesef anlayamıyoruz ne yazmak istediğini. Tamamen Çin ürünü, yani globale yapılmış bir ürün gibi durmuyor. Şimdi bunu kaldırdık. Burada on tuşu var, off tuşu var. Lenovo'nun aynı şekilde bir faresi vardı. O farede çift cihaz arasında geçiş tuşu vardı. Ben satıcıdan Trendyol'dan bunu satın alırken sordum. Şöyle de gösterelim. Evet. Burada USB alıcısı, burada alıcı verici artık hangisi derseniz. Şurada da kalem pili koyacağımız yer var. Şu şekilde. Sessiz fare, bakın tıklıyorum. Sesi çıkmıyor. Yani şu ayakları da mıknatısla tutuyor. Burada 3 tane vidası var. Bu şekilde şöyle kapattığınız zaman otomatik hemen mıknatıslar tutuyor. İnceliği iyi. Şöyle kullandığınız zaman birçok zeminde de çalışıyormuş. Yani cam, ahşap, metal yüzeyler, kumaş vesaire gibi yerlerde çalıştığı söyleniyor. Normal on off düğmesine basarak açtık ve yeni Bluetooth fare bulundu dedi. Bağlan diye bir şey çıktı ve bağlan tuşuna bastım. Hemen bağlandı bu şekilde. tlm1 Bluetooth 5.0 mouse bağlandı diyor. Şarjını gösteriyor, pilini %100 diyor. Sessizliği gerçekten çok iyi. Bakın basıyorum.
Hiç ses yok. Yani sıfır ses var. Sessizliği gerçekten çok iyi. Şimdi bilgisayarı yeniden başlatacağım. Yeniden başlatma esnasında hemen bağlanacak mı fare? Onu göreceğiz. Ne kadar çabuk bağlanıyor. Bunu özellikle tercih etmemizdeki sebep artık bazı bilgisayarlarda USB-A girişi çok az olduğu için kablosuz farelere USB taktığınız zaman elinizde bir tane USB girişi kalıyor. Evet, şu anda fareyi ekranda göremiyorum ben. Tuşuna bastım. Evet, geldi. Çok hızlı bir şekilde bağlandı. Gördüğünüz gibi şu anda ekranda. Tepkileri iyi, çok yavaş değil. Bağlı cihazlarıma gördüğüm zaman iki tane bağlı cihaz görünüyor. Bunlardan birisi fare, birisi de telefonum. İkisi de şu an aktif görünüyor. Şimdi çift cihaz özelliği güzel bir şekilde destekliyor. Şurada bakın on off düğmesinin hemen üstünde bir tane küçük düğme var. Buna bastığınızda yeşil diyor. Mesela yeşil bilgisayarım. Bakın şu anda bilgisayarımda gezdirebiliyorum fareyi. Şimdi bakın mavi, kırmızı, yeşil, mavi. Şimdi maviye geçtim. Mavide telefonuma müdahale edeceğim. Bakın gördüğünüz gibi telefonuma müdahale edebiliyorum. Şöyle bakın gezdiriyorum. Gördüğünüz gibi tekerleği çalışıyor. Her şeyi düzgün bir şekilde çalışıyor. Yukarıdan bildirime indirebiliyorum. Gördüğünüz gibi. Yani gayet rahat bir şekilde bağlandı. Yani güzel çalışıyor. Herhangi bir sıkıntısı yok. Zamanla elime ergonomisinin oturacağına inanıyorum. Bakın şu an bilgisayara geçti. Gördüğünüz gibi. Yani iki cihaza, bunu tabletiniz olduğunu düşünün. Şu an elimde tablet olmadığı için telefonda denedim ben. Sonuç olarak aynısı. Yani bunun tabletiniz olduğunu düşünün. Tabletiniz ve bilgisayarınız arasında sadece tek bir tuşa basarak geçiş yapabiliyorsunuz. O yönden pratik. Yeşil, mavi diyor zaten renklerde gördünüz. Yani şöyle tıkladığımız zaman mavi, yeşil, kırmızı. Kırmızının üçüncü bir cihaz bağlantısı mı yoksa başka bir şey mi? Yani standby moduna falan mı alıyor bilemiyorum ama kırmızıda belki üçüncü bir cihazda bağlıyor olabiliriz. Kırmızı renk böyle yanıp sönüyor. Ama şu anda yeşil ve mavi ışıkla bilgisayarım ve tabletim ya da telefonum, her neyse kullandığım cihaz arasında Bluetooth üzerinden geçiş yapabildim. Çalışması da gerçekten sessiz, kullanımı pratik. Bu şekilde 438 liraya alınabilecek bir fare gibi duruyor. Yani almak istiyorsanız kesinlikle tavsiye ederim. Buradaki 3'te 3 tane düğme anlamına geliyormuş. Hani Google çeviride kameradan ben bunu çevirdim, translate yaptım. Burada da işte mavi sensörlü teknoloji demiş. Mavi ışık sensörlü teknoloji demiş. İşte çözünürlüğü vesaire 1600 dpi olduğunu yazıyor. Evet, genel olarak 438 lira fiyatıyla tercih edilebilecek bir fare. Sessiz. Bir tek el ergonomisi biraz bana zayıf geldi ama o da zamanla elimin alışacağını düşünüyorum. Fare tekerleği de gayet geniş. Parmağınız iyi tutunuyor. Çalışması da güzel, sessiz, fena değil. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bağımsız bir içerik üreticiyim. Kanalıma abone olmanız gerçekten çok önemli. Abone olarak bana destek veren herkese şimdiden sonsuz teşekkürler ediyorum. Hoşça kalın.